Dolunay serüveninin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bölüme hemen başlamadan önce çekilişi açıklayalım ve hız kesmeden videomuza başlayalım. Önce dediğim gibi hemen çekilişi açıklamaya geçelim. Hemen geldim, linki yapıştırdım ve yorumları aldım. Hadi bakalım. otuz altı tane benzersiz kişi yapmış. Çünkü çekilişlerin olduğunu YouTube'da duyurmuyorum. Video içinde yakalayabileni yakalıyor. Instagram'dan Nurettin Fener diye bir arkadaş kazanmış. Ben buna ulaşırım. elli epini hediye ederim tabii ki de. Videomuzda hemen geçelim. Keyifli seyirler. Bölüme tekrardan tombalayla giriş yapıyorum. Bugünün ödülü şişko cellatçık. Artık bunu istiyorum yani. Hiç çıkmadı bana. Bir kere çıksın abi. Yeşil iksirle başladık. Hadi bakalım. Şans simgesi olur da hepimiz yok işte. Bakalım ne gelmiş. İki şey var. Küçük bir puan daha gelirse tılsım tutar. Yüksek geldi. Buna kutsama ver. Yok. Bunu verdi. Ne yapacağız bilmiyorum. Bir tane elli kuponu aldık. Bakalım şansımızı denemeye başlayalım. Yeniden zarat dedik. Bir tane buz tılsımı olur en kötü. En kötü yani. En iyi diyeceğim. En kötü dedim. Pardon. Yine aynısı geldi. <laughs> Allah Allah. Neyse. Bir tane buz tılsımı işimizi görebilir. Ya da şimşek de olur. O tarz eşyalar da olur da gaya sandığı geldi. Abi elli hep gidiyor mu? Yok mu oluyor elli hep? Yok mu bir şey? Bu da aynı gaya sandığı. Aa, takıldık kaldık. Şimdi ateş runi geliyor. Yok yok, ruh taşı geldi. Hmm. elli hep nasıl yok olur? on sekiz M. Hatta on beş M artık. on altı M nasıl yok olur? Görüyoruz ve izliyoruz. Bak iyi izle. on altı M nasıl yok edilir? Yok lan. Oğlum yine mi bu geldi ya?
Gene mi geldin? İbnenin evladı gene mi geldin? Puh!
Buraya bir tılsım verilir ya. Hep aynı şey dönüyor abi. Başka bir şey yok mu? Hep aynı puan geliyor yani. Almıyorum. Bunu da ben almıyorum. Hadi.
Ne yapıyorsun sen? Kendine gel.
Bunu da ben almıyorum. üç M la bu üç M. Bunu da ben almıyorum. Hah, buz tılsımı olur. Tamam. Hiç yoktan on dört hepimiz kaldı. Bunu alırız. Tamam. Şimdi devam edebiliriz. Altın çıktı. Güzel. Devam edelim. Beyaz altın. Ne altınıymış abi. Kırmızı iksir. Ver bir şu cellatçıktan ya. Abonoz. Şans simgesi. Tamam. Bitti. Buraya kadarmış. Bir tane daha tılsım aldık. Depolarımız tüm tılsım doldu. Her yerde tılsım var. Burada bir iki tane buz tılsım var. Filan fistan. Bakalım ne yapacağız bilmiyorum. Video devam edelim. Radyatör sandıkları bayağı düşmüş arkadaşlar. Ben de biraz açayım dedim. üç M, üç buçuk M'den topladık hepsini. Belki yumurta atar. Pet kitabı sandığı atar. Belli olmaz. Şöyle başlayalım. Yakut işlemeli. Çakram. Siyah elbise. Devam. Çin kılıcı. Kesin elli ort. Tecrübe yüzüğü. Kırmızı kumaş. Tamam. Olabilir. Ama bu kadar da çöp atmazsın ya. Bir şansımızı deneyelim dedik. on beş M para ayrıldık da. Bu kadar da. Bu çarın hiç şansı yok gerçekten ya. Allah belanı versin yani ya. on sekiz ort bu. on sekiz ort da bu. Tamamdır. Cadıyı patlattık arkadaşlar. Tüm itemler yerde. Şimdi toplayacağız. Bakalım ne var. Öldürücü darbe var. Kavrama güzel. Hız taşı. Onu da aldık. Canavar yok ya. Bize canavar atmıyor. Artı yedi kolye güzel. Beyaz altın var. Tamam.
Anka'yı aldık. Yaşam alalım. Savunmayı da alalım. Art dört taşları genelde aldık. Başka ne var? Kurnazlık para etmiyor da alalım. Sıkıntı yok. Geriye kalan pek bir şey yok arkadaşlar. Gerisi çöp. Bir cadının hasılatı genelde buraymış. Şimdi bunu üç dört kişi bölüşeceğiz artık. Ya korunma artı dört de varmış. Arkadaş aldı. Onu da bakarız şimdi. Onu da bölüşürüz. Hepsini ben de toplarız. Bize en son kalan hasılatı gösterir. Sadece kendimize bir tane artı dört korunma aldık. Kalanını da bölüştük ve işte diğer kalan arta kalan kan taşı filan fistan da arkadaşımıza verdik. Cadıyı bu adam açmıştı çünkü. Yani bize gelen yirmi yirmi beşen bir para. Büyük güne geldik. Bu simyacıyla bir randevumuz var. Bunu inşallah güzel bir şekilde hallederiz. Hadi bakalım simyacı, hadi kuzum. Bu işi hallet. Başka bir şey istemeyiz senden. Şöyle arındırmaya girdik. Mesele burada kopuyor arkadaşlar. dört tane yakut var. dört tane yakut. Bunları üste gideceğiz. Hadi bismillah başlıyoruz. Hiç bakamayacağım abi. Bakacak durumda değil. Yani burada üç beş günlük altı günlük emek yatıyor. Hadi bakalım. Bismillah ilkini attım.
Vay ay benim anam babam hoş gelmişsen.
İnşallah geçmiştir lan. Vallahi inşallah geçmiştir. Geçmiş, güzel geçmiş. Efsun bakalım. Duvar tamam olabilir. İkinciye geldik şimdi. İkinci daha önemli. Tamam ilki geçti de ikinci de önemli şimdi. Hadi bakalım. Son denemeye geldik. Yani son deneme değil de Efsu'ya son gitme denemesi. Hadi bakalım bismillah. Sen adamsın diyelim. Ya hak diyelim. Gözümü kapattım. İnşallah geçer. Ya hak. Abi geçmiş ol. Lütfen geçmiş ol. G G çok geldi arkadaşlar bu sefer. Bu sefer yandı yandı. Tamam. Buradan zararımız yok. E, altı buçuk won para verdik buraya. Yok kaç won verdik? altı won para verdik buraya. Şu şu an dört won. Şu da bir buçuk won. altı buçuk won ediyor buraya.
Altı buçuk won ediyor bura.
Benim okuduğum mektep.
Zararda değiliz. Ama biz size deneyemedik. Tekrar geldik simyacıya. Bu sefer birinci köydeyiz. Hadi bakalım bismillah. Tekrardan Efso'ya atacağız. Ya hak oğlum. Geç artık lütfen. Rica ediyorum. Hadi. Bastım. İnşallah geçmiştir. Geçmediyse bu son denememizi yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Elimizde kalan sadece bu. Bir buçuk won. Bir de Efso var yan çarda. dört won. Beş buçuk won kaldı. Toplam yedi won para harcadık sanırım. Aşağı yukarı. Bir buçuk iki won rahat bir zarar var. Tekrardan app yükledik. Neden yüklediğimiz zaten belli oluyordur. Şuradan hemen girelim sandığı. Gördüğünüzden bileceksiniz ne olduğunu yani. Evet. Buradaki Lollipop'u tekrardan çıkartmaya kolları sıvadık. Bakalım ne olacak. dört yüz altmış dört app var. Çıkarabilecek miyiz? Geçen çıkaramamıştık. Bugün de çıkaramazsak şaşırtmam yani. Yapacak bir şey yok. otuz beş hep otuz beş hep gidecek. İlkini vurduk.
Girls with their nails done now.
on beş gün tekte kardeşim. Bak adam ya. İşi biliyor kardeşim bu oyun. Teşekkür ederiz. Lollipop'u tekte çıkardıktan sonra sekiz tane Efsun nesnesi aldık hemen. Bir tane satılmayan, bu demiştim ya geçen bölüm. Bu satılmazsa değişiriz. Gerçekten seksen M yetmiş M düştüm, satılmıyor. Bunun artık değişme şansı var yani, değiştireceğiz. Bu gitmiyor. Hadi bakalım şöyle ilk alttan vuralım. Bakalım ne diyecek. İlk alttan vurduk. bir K P altı yok yok. Değişmedik. Bu geçiyoruz hemen. Hemen yer değiştiriyoruz ve bir tane daha vuruyoruz. Bakalım bu sekiz Efsun'da bir şey getirebilecek miyiz? bir K P beş yok abi yok. bir K P beş e, hip hop sörbe falan fistan. Tamamen çöp. Son alttakini de vuruyoruz. Bakalım ne gelecek. on ateş, üç derece on rüzgar. Bu da çöp. Ve tamamen değişmelik bir Efsun var şu an üstünde gördüğünüz gibi. Bunu hemen değiştirelim. Hemen değiştirelim buraları. Hadi bakayım. Artık şöyle güzel bir oy çekeceğimiz. Yani öyle bir Efsun istiyoruz arkadaş. Böyle değil yani. Oyu çekeceğiz bak oy. sekiz Efsun boşa gitmesin. Oyu çekelim. Hadi bakalım. Kanka bu ne ya? Allah belanı versin. O kadar hevesle getirdim ki ben bu bileziği. Tek de lollipop çıkınca. Bu efsane gelecek dedim yani. Öyle böyle değil. İyi kar edeceğiz. Yakut'u unutturacak bize dedik. Bir, bir buçuk kaybı on beş şimşek altı şeytan. Az ondan az bundan satılacak artık. Yapacak bir şey yok. Markaya açılan yeni bir sandık gelmiş. Bundan üç dört tane açacağız artık. Markamız var. Tombala da bittiği için markanın pek önemi kalmadı bizim için. Bir tane şöyle vurdum bile. Ne geldi? Kritik isabet bir adet. Hmm, bir adet de azmış canım. Devam. Bir tane daha vurdum. E, yap bir yengeç çıktı. Olabilir. Bir tane daha attık. iki yüzlük tecrübe yüzüğü. Bu çok güzel oldu. İyi oldu yani bu. Büyük ihtimal bu lollipopla falan takılıyorsa leveli çok hızlı geçeriz. Yani hızlı bir level atlama yaşarız. Sonuncuyu da vurdum. Delici isabet tamamdır. Dirana yapmaya karar verdik. Arkadaşlar hazır alma dediler. üç on yirmi dört M hazır vardı. Tanesi elli M'di. Kendin dene bakalım dediler. Kesin geçecek dediler. Ben de inandık falan dedim de. Hiç inanmıyorum abi. Yani o dünkü Yakut'tan sonra hiç inanmıyorum. Şöyle başladım. Hadi bismillah. İlki geçti. Tamam. Bir tane daha vurdum. Bir daha geçti. Missi'ye şöyle gidiyoruz. Hadi bismillah. Hadi yavrum. Tek de güldür yüzümü. Kurtar beni. Bu dertten kurtar.
Aga be İsmail abi yak yak yak.
Tekrardan bilezik aldım. Biliyorum çok bilezik efsunluyorum ama devam edeceğim. Bilezikte para var arkadaşlar. Geliyor yani iyi bir efsuna çok güzel paralar gelebiliyor. beş tane efsun destem var. İlk ile başladım bile. Hadi bismillah. Ne geldin? on şimşek, bir K P yok. Bu çöp çöp. Bu çöp. Bayağı çöp. Bir değiştik bakalım. Evet evet. Bağlı efsun geldi bu sefer. Hadi bakalım son üçe giriyoruz. Yer değiştirdik. Bir daha vurduk. on beş şimşek, iki K P, on şeytan, on ork, beş de ip absorbe adamsın.
Adamsın, iyi para eder. Vesselam. Tamamdır. İki efsun kalmıştı biliyorsunuz. Bir bilezik geldi arkadaşlar. Bu güzel bir efsun gelirse bir won dedi. Direkt bir won pat diye vuracağım masaya dedi. İki tane şansım var. Bir deneyim. Kumarı severiz bilirsiniz. Kumar bizim için yaratılmış diyebilirim. Hadi bakalım. Bismillah. İlkini şöyle üstten vuruyorum. Bir de alttan vuracağım. Ben. Şöyle alttan vurdum bir tane. Hadi baktık bakalım. Bir kaybı beş yok. Bu çöp, bu çöp. Bu çöp. Bir tane daha deniyoruz. Bakalım ne gelecek. Hadi bismillah. Vurduk. Abi adamın bileziğini çöpe çıkarttık. Geçmiş olsun. Kumarı denedik çok da. Şenlik çarkı gelmiş. Biraz çevirmek istedik. yüz altmış sekiz hep var. E, chat'te çevir dediler. Az çevirelim. Hadi bakalım şöyle başlayalım. Ne gelebiliyor? on beş günlük sihirli lollipopu. İş görmez de neyse devam bakalım. Ne çıkacak? De çok çöpmüş ya. Şu çıktı büyük ihtimal. Çok çöpmüş. Ha, kırmızı pot. Güzel. Bu olur. Bu satılır hem. Bu da para da eder yani. Ticareti var bildiğim kadarıyla. Bir ona etmesi lazım en kötü. Mavi iksir de para eder. Vallahi bunu da alırlar. beş M de en az bu eder. on beş yirmi M eder bura. Özüt yirmi beş otuz M'miş bu arada. Mavi de büyük ihtimal beş on M bir şeydir. Tuğralar alabilir. Hadi bakalım ne geliyor? Şeftali çiçeği şurubu. Hmm. Dur bir, bir şans daha vereyim. İyi bir şey görebilecek miyim? Yok ya. Yok. Tamam. Bunu boşlayalım. Biz burada hiçbir şey yok demek ki. İkinci kata çıkmak lazım. Şunu da koru da verdi. Tamam. Şimdi biraz da şuradan, şu sandıktan içinden çıkabilecek eşyalar burada. Şu tecrübe yüzüğü iki yüzlükten ben bir tane çıkardım. Bir iki daha olursa güzel olabilir. Deneyelim bir şansımızı. Şöyle vurdum. Kritik isabet olabilir. Yani en kötüsü oldu da olabilir. Yapacak bir şey yok. Tecrübe yüzüğü yok. Bu olmaz. otuz M yazıyor. otuz M ne anlama geliyor bilmiyorum. Bir tane daha vuralım. Delici isabet kaç hep kaldı? yüz. Tamam, az da vurabiliriz. Ama delici isabet de verme kanka. Başka bir şey ver. Değiş bakayım. Tecrübe yüzüğü otuz M. Hmm. otuz bin otuz dakika. otuz dakikalık çıkıyormuş tecrübe yüzüğü de. Minütes demekmiş. Chat bilgilendirdi. Kötü. Kötü. Tecrübe iki yüz. Tamam, bu güzel. Bu işim çok görü. Bakalım bir tane daha tecrübe iki yüz çıkar mı acaba? O lazım yani bana. Lazım. Kasılırken çok iş görebilir. otuz M yok. otuz minüt. Bu da otuz dakikalık. Bir tane de markayla vurma şansım var. Bir tane de marka atıyorum. kırk iki isabet beş x. Tam epi düzendirmek için bir tane daha vuruyorum. Zeka. Tamam. Teşekkür ederiz. altmış hep kaldı. Kendimi hemen gittim bir bilezik daha aldım. Bunu efsunlayacağım. Bakalım iyi bir şey gelecek mi? Şöyle dört tane hakkı var. Hadi bakalım. Şöyle daha alttan vurduk, bir şey gelmedi. Bu sefer üstten vuruyoruz şöyle. Hadi bakalım. on bu ne ya? on dedim kaldım. <laughs> Bir şey yok yani. on sadece on. onda kalır bu bilezik. Başka bir şey söyleyemezsin bunun üstüne. Bir tane daha vurdum. bir K P on şimşek üç I P absorbe yok. Kötüsü. Bunun çok kötüsü gelmiş. Bu çok güzel, bu çok kötü.
Bak bu iyi, bu kötü. Chatten arkadaşımız en son sayfa en son yere koy öyle at dedi. Burası orası olması lazım. Vurduk hadi bakalım. on beş şimşek, bir buçuk K P, yirmi hayvan değil de yirmi şeytan olacaksın sen. Yanlışlık var bak. Orada bir yanlışlık var. Ama bu da para eder. Yani hiç yoktan para eder. Bir bilezik daha geldi ve bunu da adam etmeye çalışacağım. beş tane efsun var. Niye bu kadar bilezik efsunluyorsun Emre diye sorma arkadaş. Çünkü para lazım. Battık bu ara. sekiz on girdi bize, haberiniz olsun. Simya falan denedik. Yaptık bir şeyler. Bunu kurtarmamız lazım. Bir bilezik geldi. Hatta iki bilezik geldi. Üçüncü için efsun atmaya başlıyoruz bile. Hadi bakalım. bir K P on ateş beş yapma be. on ateş beş derece. Oranlar çok kötü. Oranlar çöp. Tamam devam edelim. Ha, oranlar iyi gelse mükemmel paralar ederdi. Devam. bir K P on yok abicim, yok yok. Bu da geç. Bunu da geç. Son üçlüye girdik. Hadi bakalım güldür yüzümüzü. Bunu buradan alıyoruz. Buraya ekliyoruz. Bunu da buraya indiriyoruz. Daha iki taktikli. bir K P on beş şimşek yirmi şeytan hayırlı olsun. on beş ateş, on beş şimşek, on rüzgar, on büyü, beş ip absorbe. Bu ne lan? Bu ne? Bu ne oğlum?
Belem puşt gibin, ibne gibin bir şey yani.
Gaza geldik. Bir bilezik daha geldi. Hemen gaza geldik. Tekrardan efsunlama işine giriyoruz. Hadi bakalım. Bismillah. İlkini vurdum bile. on beş rüzgar vardı. Değişmelik fiyatına koymuş. Zaten on beş rüzgar değişmelik fiyatına gider. Ne geldi? Tamamen çöp şu an. Evet. Şu an tamamen çöp diyeceğim. on yarı var. yirmi şeytan var. Yok, büyü yok yanında. Büyü varsa belki dururduk. Şuradan bir tane daha vuruyoruz. Bakalım ne geliyor. Yok, bu tamamen çöp oldu. Hemen bir dörtlü, son dörtlüyü de çekip geliyoruz. Başka da şansımız yok. Dediğim son dörtlüyü çektim ve geldim. Bunu hemen adam edeceğiz. Hadi bakalım. Bismillah. İlk ile başladım. Sen adam ol. Güzel bir para getir bize. Hadi bakalım. yirmi ork, altı şeytan, beş, üç, beş, üç, beş bir şeyler var da belli değil yani. Çok üç beşli bir şey gelmiş. Çok oynak bir bilezik olmuş. Bir tane daha vurdum. on beş şimşek, iki kat eşya, bir K P. Yuh, güzel para. Vallahi güzel para abi. Bugün akıyor ya.
Vallahi Efsun akıyor bugün bana ya.
Çiçek etkinliği gelmiş. Şöyle biraz sizler için yaptım. Bakalım işlerinde neler çıkacak ben de bilmiyorum. Kasımpat'tan bir tane çıktı yalnız, haberiniz olsun. Diğerlerini bol bol atıyor. Sadece Kasımpat'tan az atıyor. Şöyle şurayı kökten bir alıp geliyorum ben. Hepsini topladım geldim. Şöyle hepsinden biraz var. İçinden çıktı ne çıkıyor ben de bilmiyorum. Sizlerle beraber bakacağız. Önce ayçiçeğini açıyorum. Yank çıktı. Lider kitabı artı, bu hep çıkıyor. Nergis çıktı. Bu yukarıya giden bir şey. Etkinleştirilemedi. Tamam, olabilir. Metin taşı hafif. iki saatlik diyor. Attım gitsin buraya. Biri katılsın. Şimdilik lazım değil bana. Tekrar Nergis ve şu andan itibaren etkin. Ne verdi? X P bonus şansı yüzde beş on iki saat verdi. Hmm. Kötü.
Devam edelim. Metin taşı bir diğer çıktı. Nergis. Hep Nergis mi çıkıyor ki lan? Tekrar bir Nergis daha vurdum. Bundan da lider artı çıkabiliyormuş. Bayağı lider artı kitabı yapmışlar gibi de. Neyse devam edelim biz. Kasık patiye vurduk. Cesaret pelerini üç tane. Bas bas bas. Tamam devam. Metin taşı herhalde. Aa, tombik cellatçık yumurtası çıktı lan. Açarız açarız. Dur bakayım. Nergis çıktı. Şöyle bastık. iki seviye oldu. Yüzde kaç X P? Yüzde on X P. Güzel. Lider artıyla bitirdik en son. Bunlar da ya basacaksın. Satılmıyordu, atılmıyordu arkadaş bunlar. Biz bir tombik cellatçı açalım ya. T T açıyoruz. İsmini kumar koyduk. Hop ve açıldı. Bakalım kaç skill. Bu herhalde en fazla iki skill çıkıyordu. Tek çıkmış. Büyük ihtimal bilmiyorum da peti hiç. İlk kez açıyorum bu peti ben. Şöyle bir bakalım. Tip kaçmış. Tip üç. Koca yürekli bir insan bu da. Yani açtık ama işte bunun gibi kasımpatı çiçek miçek kasarsak her zaman bu petlerden çıkar ve açabiliriz. Bir bölümü daha sizlerle beraber keyifli bir şekilde bitirdiğimize çok seviniyorum. İnşallah başka bölümlerde görüşmek üzere diyorum. Videomuzu da burada bitiriyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz bir beğeni atıp bir de kanalımıza abone olursan çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.